Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, gezelim görelim diyerek çıkmış olduğumuz yolculuğumuza Valla Kanyonu ile devam ediyoruz. Bakalım bu kanyonda yürüyüş parkurları nasıl? Burayı ziyarete gelmiş olanların bizle duygu düşüncelerini paylaşanlar olacak mı? Onu hep birlikte göreceğiz. Şimdi kanyon yoluna doğru adım adım ilerliyoruz. Burada ben şunu belirtmek istiyorum değerli izleyiciler. Bu kanyonlar gezilip görülmesi gereken yerler. İşte bu nedenle ben de bunun için geldim. Burada kayıtları sizler için yapıyorum. Umarım bir faydası dokunur siz değerli izleyicilere. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle kendimizi tanıtır mıyız?
Kestane var mı? <laughs> Teşekkür ederim abi.
<laughs> Tabii ki buraya gelen ziyaretçilerin bu boş alanlarda kayıtlar yaptığını, büyük şehirlerde e, adeta bunalmış olan çoluk çocuğun da burada gönüllerince oyun oynadıklarını görmekteyiz. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorlar tabii ki.
Gel gel. Bana koşuyorsunuz, direkt bana.
Buradan şöyle bu güzergah üzerinde etrafa bir göz atalım. Ağaçlar rengarenk çiçekler açmaya başlamışlar. Bir akşamüstü ben buraya ziyarete geldim ve görmüş olduğunuz evde, özellikle bu yörede e, bu tür evleri görmek oldukça fazla imkana sahip olunuyor.
Yapmış olduğum bu yolculukta gölgem benden hızlı gidiyor diyebilirim. Yerde oldukça dik e, bir şekilde inişler olduğu gibi görmüş olduğunuz gibi tatlı bir eğimli olarak da devam eden yolları var. Tabii ki güzergah üzerinde sizler de duyuyorsunuz kuşların ötüşmelerini. Orma Kanyonu'ndaki e, oldukça derinlikte oluşan bir vadinin yanında güzergah üzerinde bir çeşme bulunmakta ve altı yüz metre ileride de terasın olduğunu levhada görmekteyiz. Valla Kanyonu'na ben de ilk kez geliyorum. Tabii ki genelde böylesi yerleri ziyareti ailemle yapmaktayım. Ama buradaki yürüyüş parkurunun zorluğundan dolayı ben sadece tek kendim bu yolculuğu yapmaktayım. Bakalım bu yürüyüşün sonunda ne gibi bir manzara ile karşılaşacağız. Hakikaten ben de sabırsızlıkla e, sonucu görmek istiyorum diyebilirim. Eğer sizler de bunu merak ediyorsanız lütfen beni takibe devam edin.
Kıymetli doğa severlerin muhakkak ki böyle bir yerden haberleri vardır. Umarım bu tür yerlerin tanıtımına onlar da katkı sunarlar diyebilirim. Akşamın oldukça geç saatlerinde bu kayıt yapmak için yola çıktım. Tabii ki dönüş yolunda olan ziyaretçiler de var. Yolun meyilli olduğundan olsa gerek yorgun, bitkin bir vaziyette gözüküyorlar. Ama görüşmüş olduğum ziyaretçilerden birkaçı e, özellikle altını çizerek iyi ki geldim diyorlar. Yani bu kadar zorluğa rağmen. Yaklaşık bir kilometrelik bir yaya yolu olduğu, gidiş on beş dakika, geri dönüşün ise yaklaşık yarım saat sürdüğü söyleniyor. İşte bu nedenle muhakkak ki yürüyüş yapan insanların bu yola katılmaları gerektiğini düşünmekteyim. Tabii ki doğa severler böylesi engelleri, böylesi zorlukları aşmak için bir yolunu bulurlar diyebiliyorum. Yürüyüş yolundan hemen sağ tarafımıza doğru baktığımızda adeta bir uçurum görmekteyiz. Ama mis gibi hava, oldukça doğal ortam, her şeye değiyor diyebiliriz. Evet, değerli izleyiciler, sizlerin de görmüş olduğunuz gibi yürüyüş parkurunun ağaçtan yapıldığını ve böylece finale adım adım yaklaştığımızı söyleyebilirim. Birazdan buradaki manzarayı hep birlikte göreceğiz. Bakalım buradaki manzarayı sizler de beğenecek misiniz? Umarım yapmış olduğum bu kayıtları izlersiniz.
Yürüyüş parkurumuz sonlara doğru oldukça dik merdivenlerden oluşmaktadır. Sürprizi sona saklıyorum değerli izleyiciler. Tek kelimeyle muhteşem manzarası olan bir yer diyebilirim. Tabii ki nefes nefese kaldık merdivenleri çıkarken.
Sus kız.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hayır, öyle gidemeyiz. Öyle gidemeyiz.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Mustafa Alemdar ben.
Nereden geliyoruz?
İzmit'ten geliyoruz.
İzmit'ten.
Evet.
Peki bizleri buraya getirmemizde, yani gelmemize vesile olan
Gelmemin sebebi.
Hemen beni göster lütfen.
Coğrafya öğretmenimiz var burada, arkadaşımız.
çok güzel.
Ee, kendisi matematik öğretmeni arkadaşımız. Hep Ege turları yapıyorduk, Akdeniz turları yapıyorduk. Bu sefer de hocamızın tavsiyesiyle
Şimdi şimdi hocamızı burada yakalamışken ben de bir sitemde bulunacağım.
Allah, zor sorular sormayın. Heh, buyurun.
Yurdumuzun güzelliklerini bu yurdun has evlatlarına yeteri kadar öğretmiyor muyuz? Çünkü böylesi yerleri gezenlerin genelde e, yabancı uyruklu insanlardan oluşması bir tesadüf mü?
Ondan değil, bence biraz maddiyat. İnsanların turizm yapabilmesi için biraz gelir kaynaklarının yüksek olması gerekiyor. Birincisi bu. Yani insanlar bulundukları yerlerden çıkamıyorlar dışarıya.
Hı hı.
İkincisi, yeni neslin ilgisini çok çekmiyor.
İkincisi
Ben şimdi ilave yapayım buna.
Yeni nesil deniz istiyor, plaj istiyor.
Maalesef eskilerde de gezi kültürü ülkemizde gelişmemiş.
Evet, gerek. Tarih bilgisi ve coğrafya bilgisi eksikliğine bağlıyorum.
Merak yok, okuma alışkanlığı yok.
İlgi duymamak.
Ee, bundan dolayı da böylesi güzelliklerden mahrum kalıyoruz.
mahrum kalıyorlar. Ben anlatıyorum.
Yurdumuzun,
Öğrencilerim diyorum ki ne burs varsa üniversitede alın, koyun cebinize, ondan sonra gezin diyorum.
evet çok güzel, <laughs> çok güzel.
Çok okuyan değil, çok gezen. Gezmeleri lazım, evet, görmeleri lazım.
Okuyarak gezerse mükemmel oluyor. Ben öyle yapıyorum. Yani buraya gelmeden önce burayı okuyorum, tarihçesini, ne gibi güzellikleri var. Ondan sonra da ailemi alıyorum, geçip geliyorum. Evet değerli izleyiciler, kısa bir söyleşimizden sonra günün finaline geldik. Hakikaten ben buradan bakarken aşağıya E, yüreğim esiyor diyebilirim. Oldukça yüksek bir yer. Görmeye değer bir yer. Şöyle etrafı bir gezinelim. Burada ormanlık alanındaki bu renk tonları gerçekten de yakından görmek ayrı bir duygu veriyor. Bulunan bu terasın her bir yanında mükemmel manzaralar var. Ve şöylece seyir terasının diğer uç tarafına doğru gidiyoruz ama ben aşağıya bakmaya inanın korkuyorum. Çünkü yükseklik korkum olduğu için ancak bu kadar yaklaşabiliyorum diyebilirim. Şimdi seyir kulesinin en üst bölümüne çıkacağız. Oradaki manzarayı daha yakından görelim. Değerli izleyiciler, hakikaten buradaki mesafeden, yani bu yükseklikten yukarıya çıkmak ve oradan etrafı izlemek deyim yerindeyse yürek ister. Evet, değerli izleyiciler, Valla Kanyonu'na geldik ve burada e, seyir terasındayız. Tabii ki burada bir kardeşimizle şöyle bir söyleşi yapmak istedik. Öncelikle beni kırmayıp da bu söyleşiyi yaptığımız için kendilerine teşekkürler ediyorum. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben turist rehberi, aynı zamanda Turizm Rehberliği Bölümü Akademisyeni, Profesyonel Rehber İlker Şahin. Antalya'dan buraya görevlendirildim. Ee, bildiğiniz gibi Kastamonu e, yeşil ormanları, kanyonları ve vadileriyle meşhur. Şu anda Valla Kanyonu'nun en yüksek konumlarından biri olan seyir terasındayız. Aşağıda Valla Köyü var, yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıkta. Ee, buraya erişim, yani bu vadide ancak bir rehber eşliğinde Veya bir bölgeyi bilen bir korucu eşliğinde gezebiliyorsunuz. Çok derin bir vadi. Geçişleri çok zor. E, Valla Kanyonu'nun. Horma Kanyonu'nda nispeten e, yürüyüş yolu var. Yaklaşık e, üç buçuk kilometre. Orayı kendiniz yürüyebiliyorsunuz rehbere gerek olmaksızın. Fakat bu kanyonu yürümek için bir rehbere ihtiyacınız var.
Yani yürek ister diyorsunuz.
Rehbersiz olarak gelebildiğiniz tek bölge burası.
<laughs>
Bu seyir terasının olduğu bölge. Yukarıda da on iki on üç kilometre ileride de Ilgaridi mağarası var.
Hı hı.
Oraya da araçla çıkılabiliyor. Ee, bu bölgenin, hatta Anadolu'nun en derin ve en uzun vadilerinden birisi burası. Bir doğa harikası diyebiliriz buraya. Yaklaşık beş altı kilometre uzunluğunda devam eden bir nehir de var aşağıda. Bir çay da diyebiliriz.
Evet.
Ee, sert kayaçlarla çevrili. Ee, tabii bir o kadar da tehlikeli kuş bakışı baktığımızda yaklaşık üç dört bin metre mesafe derinliğini görebiliyoruz burada.
Yani aşağıya bakmak buradan yürek ister.
Yani <laughs> yükseklik korkusu.
Hele de benim gibi yükseklik korkusu olanlar için
Aynı zamanda yükseklik korkusunu yenmek için de en büyük fırsatlardan birisi burası söyleyebiliriz. Ee, herkesi buraya bekliyoruz.
eh,
Mutlaka gelin görün bu bölgeyi. Tabii ki önemli mesaj da verelim. Doğaya sadece ayak izinizi bırakın. Hiçbir zaman kirletmeden. Herkesi buraya bekliyoruz. Valla Kanyonu'na, aynı zamanda Horma Kanyonu'na bekliyoruz. Kastamonu'dan selamlar.
teşekkürler ederim bu güzel söyleşiden dolayı.
Rica ederim.
Sizlere de bundan sonraki yaşamınızda sağlıklı günler diliyorum.
Rica ederim.
Evet değerli izleyiciler, şimdi Valla Kanyonu'nda bu seyir terasında yine bir kardeşimizle birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Yavuz Yıldırım, Ankara'dan geliyorum.
Ankara'dan geliyorsunuz. Memleket neresi?
Çankırı merkez.
Çok güzel. Şimdi buraya sizi kimler yönlendirdi ya da kendiniz mi geldiniz?
Şu anda Valla Kanyonu'nda seyir.
Yönlendiren olmadı.
Bak şu anda burada Zeynep
Biz Kastamonu'ya gelmek istedik. Orada. İşte haritadan açtığımız zaman Valla Kanyonu görünce buraya geldik.
Dayanamadık, geldik.
Evet, bu şekilde geldim.
Şimdi peki geldiniz, gezdiniz burayı.
Evet.
Burayı nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Çok güzel.
Kesinlikle çok güzel. Ya manzara yetiyor.
Gelmeye değiyor mu?
Değer.
Değer diyorsunuz.
Değer. Ya biz iki çocukla geldik. Ona rağmen değer.
<laughs> Ee, peki değerli izleyicilerimize ve eşinize, dostunuza var mı bir diyeceğiniz?
Güzel, keyifli. Evet. Gezsinler, görsünler isterim.
Yani e, bu güzel cennet vatanımızı gezelim, görelim.
Kesinlikle.
Böylesi güzellikleri yerinde can gözüyle görmek bizlere çok şeyler katar.
Kesinlikle. Çok doğru söylediniz.
Ee, sizlerin son olarak bir diyeceğiniz var mı?
Çok teşekkür ederim.
Ben sizlere teşekkürler ediyorum.
Hayat kısa, yaşamaya değer.
Ee, oldu, sağ olun, var olun.
Eyvallah.
Evet değerli izleyiciler, Kastamonu ilindeki gezimizde bugün e, Valla Kanyonu'na geldik. Tabii ki burada son olarak sizler için şöyle bir kayıt alayım istedim. Hakikaten muhteşem bir manzarası olan bir yer. Etrafa bakınabiliyor ama insan aşağılara bakınmaktan Ee, benim yükseklik korkum olduğu için ister istemez tedbirli olarak şöyle bir tekrar bir dönüş yapayım sizler için. Ayrı bir güzelliği var cennet vatanımızın her bir köşesinin. Ve şimdi adım adım buradan tekrar geldiğimiz yola doğru ilerleyeceğiz. Burada beni kırmayıp kısa da olsa kayıt yaptığımız kardeşlerimiz oldu. Onlara ben teşekkürler ediyorum. Değerli izleyiciler, hakikaten Valla Kanyonu görülmeye değer bir yer diyebilirim. Şöyle yavaş yavaş bizler de buradan yapmış olduğumuz ziyaretimizi tamamlayıp yolumuza devam edeceğiz. Etrafa yapacağımız bu kısa kayıttan sonra yolcu yolunda gerek diyorum. Bakalım bundan sonraki gezeceğimiz, göreceğimiz neresi olacak? Onu da tabii ki beni takip ederek ancak öğrenebilirsiniz. Evet değerli izleyiciler, Valla Kanyonu'ndaki yapmış olduğum kısa bu kayıttan sonra görmüş olduğunuz gibi oldukça dik bir basamakları adım adım inerek, tabii ki hızlı adımlarla inerek tekrar dönüş yapmam gerekiyor. Öncelikle ben beni izleyip yapmış olduğum paylaşımlarıma beğeni ve yorum yapan tüm izleyicilerime ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Eğer kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.